Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün Age of History Kaçarlar serimizin yeni bir bölümüyle daha sizlerin karşısındayım. Efendim geçtiğimiz bölümde Kaçar Devleti olarak ilişkilerimizin bir türlü düzelmediği ve bizim sınırlarımıza ordularını dizen Osmanlı Devleti'ne karşı müttefiğimiz Ruslarla birlikte bir harp ilanında bulunmuştuk. Ve bu savaşta hızlı bir şekilde efendim Bağdat'ı alıp Anadolu'ya doğru ilerlemeye başlamış ve ordularımızın güçlü taarruzlarına karşı Osmanlılar pek bir şey yapamamaktaydı. Ancak Osmanlı'nın hala gücü oldukça iyi durumda ve hala bize karşı koyabiliyor aslında. Hem Ruslar hem de Kaçarlar ikimiz birlikte saldırmamıza rağmen Osmanlı gerçekten hala bakın dokuz yüz yirmi beş bin ekonomiye ve benden daha güçlü demek oluyor bu. Sahip ve kalabalık ordularını Karadeniz üzerinden çıkarmalar yaparak Batum ve çevresine saldırmayı hala kendisine hedef olarak koyabiliyor. Bu da Osmanlı'nın ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor efendim. Bu arada videolar hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ee, efendim fikirlerinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz. Sorularınız varsa vesaire belirtebilirsiniz. Ancak e, kaç bölümdür tuhaf sorular geliyor abi. Adamlar modun ismi ne, indirme linki nerede tarzında sorular geliyor. Çok gülüyorum ben bu arkadaşlara. Abi zaten seride biz söyledik modun indirme linkinin açıklamada olduğunu, adını, nereden indirebileceğinizi ama hala tuhaf tuhaf sorular geliyor. Herhalde arkadaşlar sadece videoyu açıp böyle bir görseline bakıp direkt yoruma abi modun link, linki nerede, modun indirme linki ne falan diye yazıyorlar galiba. Hiç dinlemiyorlar sanırım. Ee, yapacak bir şey yok onlara karşı ama dediğim gibi modu indirmek istiyorsanız videonun açıklama kısmındaki linkten indirebilirsiniz. O arkadaşlara zaten ben genel olarak cevap vermemeyi tercih ediyorum. Adam izlemiyorsa zaten bir önemi yoktur yani yazdığı şeyin ama yani önerilerinizi, seri önerilerinizi, kanalla ilgili fikirlerinizi vesaire çok değer veriyorum ve genelde tüm yorumları okuyup kalplerde atıyorum. Haberiniz olsun arkadaşlar. O yüzden fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Onun haricinde Discord sunucumuz var. Discord sunucumuzda gelebilirsiniz. Güzel olur. Orada sohbet muhabbet ediyoruz. Arada etkinlikler düzenliyoruz. Oraya da katılabilirsiniz. Çok güzel olur efendim. Şimdi bizim bu savaşta hedefimiz belli. Oltu'ya bu arada hemen hızlıca gözetleme kulesi ve kale basmamız lazım. Kaçar devleti olarak Osmanlı'dan çok daha güçsüz bir devletiz. Bu yüzden biraz savunmada kalmaya çalışacağız aslında. Oraya kale basmamın, kale ve gözetleme kulesi basmamın sebebi ise Artvin'de çok fazla büyük bir Osmanlı ordusu var. Ve o orduya karşı çok bir şey yapabileceğimi sanmıyorum. O ordu maalesef bizi ezecek kudrete sahip ki oğlum bu Osmanlı nasıl bu kadar güçlü? Biz yenileceğiz galiba bu savaştan, ben size söyleyeyim mi? Burada seksen yüz bin arası bir ordu var. kırk bin kişilik burada var. Hadi yüz yirmi bin dedin. seksen burada iki yüz bin dedin. Hadi burada yüz binde üç yüz bin kişilik ordusu zaten denizden geliyor adamın. Ulan bizim totalde dört yüz altmış dokuz bin kişilik ordumuz var. Ve biz bu savaş dokuz ay on beş gündür sürüyor ve Osmanlılara dokuz yüz bin kişilik kayıp verdirdik arkadaşlar.
dokuz yüz bin kişilik kayıp verdik bunlara ve hala ordusu çok kalabalık. Ne kadar güçlü oğlum bunlar? Nasıl bu kadar güçlü olabiliyorlar? Vallahi akıl almıyor şu anda yani gerçekten. Akıl almıyor arkadaşlar. Ne yapacağız biz bunlara karşı? Kaçar devleti olarak tabii ki de pes etmeyeceğiz. Savaşmaya, güçlenmeye, ee, devletimizin sınırlarını genişletmeye devam edeceğiz ama bu da yani biraz bizim haddimizi aşıyor diyebiliriz yani. Evet, bu muharebede de şu anda kazandık. Bu muharebede ise kaybettik. Ee, ve en sonunda yani yapabileceğimiz bir şey kalmıyor galiba yani <laughs> yenilmek dışında. O yüzden hızlı bir harekatla, son bir atakla efendim hiç arkamıza bakmadan, biraz bakabiliriz ama efendim Osmanlı başkenti Konstantiniye'ye girmeye çalışacağım. Biraz, bu biraz delice gözükebilir ama şu an olayları analiz ettiğimde ve neler yapabileceğimi düşündüğümde bana bunun dışında bir şey gelmiyor. Aklıma bunun dışında bir şey gelmiyor. Çünkü gerçekten bu adam çok güçlü. Çok güçlü. Yani bakın denizden bir altmış dört binde buraya gidiyor. Sürekli denizden ordular geliyor. Osmanlılara karşı neler yapabileceğimi gerçekten hiç bilmiyorum. Çok güçlüler abi. Çok güçlüler. Bu savaşı açmasa mıydım acaba ben? Ruslar yüksek ihtimalle şu anki Osmanlı'yla savaşsaydı, teke tek bir savaş yaşasaydı Ruslar yenilirdi diye düşünüyorum ben. Çünkü gerçekten çok güçlüler ya. Baksanız abi şu ordulara bak ya. Hiç karşılık veremiyoruz adamlara karşı. Evet, ilk başta çok güzel savaştık. Çok güzel savaş taktiklerimizi kullandık ama ee, biliyorsunuz bazı yerden sonra taktikler bir artık anlam ifade etmiyor. Neden anlam ifade etmiyor? Çünkü güç, anlam ifade eden şey güç oluyor belli bir yerden sonra. Ve o güç de şu an bizde yok açıkçası. Gücümüzü son damlasına kadar kullandık ve o damla artık bitti. Bitti devletimizin gücü. Bu da bizim için çok zor bir savaş olacak. Kapan da şu anda Osmanlıların eline geçti bir Rus toprağıydı. Orası eski bizim topraklarımız. Yeni Rus topraklarından biriydi. Şu an Osmanlıların eline geçti. Bizim paramız da tükeniyor. Yeni askerler sürekli basıyoruz. Ama askerler bassak da paramız izin vermiyor bazen bu durumlara. Oy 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 oy. Sen nesin yavrum ya? <laughs> Sen nesin böyle ya? Abi son çare Osmanlı'yı teslim almaya çalışacağım.
Osmanlı'yı da başkentini İstanbul'u alarak teslim alabileceğimi düşünüyorum. Konstantiniye'ye artık Osmanlı'ya yani anlaşma yapmaya, Osmanlı'yı anlaşma yapmaya zorlamaya çalışacağım ama sadece çalışacağım çünkü <laughs> olur mu olmaz mı ben de bilmiyorum açıkçası. Şurada kale var. Kale olan bir yerleşkeye saldıramam. Ordum çok kayıp verir abi. Bunu kesinlikle denemeyeceğim. Biraz daha ordular basmam gerekiyor sanırım. Yani harbiden ben bu kadar zor bir savaş yaşadığımı hatırlamıyorum ha. Son zamanlarda böyle zor bir savaş yaşadığımı hatırlamıyorum. Bu yaşadığım en zor savaşlardan biri son zamanlarda yaşadıklarım arasında sanırsam. Tebrik ediyorum Osmanlı'yı. Gerçekten iki tane <clears throat> şu zamanında Osmanlı'nın iki tane büyük devlete karşı kaçarlar ki biz evet yönetim olarak geride olsak da kuzeyde Ruslar da var. Bizim çapımızda, onların çapında yine bir devlet. Ve bu iki devlete karşı direniyorlar ve şu an hayvan gibi kayıp verdiriyorlar bize ve cidden çok güçlüler. Vallahi ben düşmanından derler ya, bükemediğin eli öpeceksin abi. Yiğidi öldür hakkını yeme vesaire, böyle sözler vardır. Şu an tam söylenecek sözlerden biri. Osmanlı'nın elini bükemedik değil, büktük. Ama şu an o geri toparlanmış durumda, geri toparlanmış vaziyette. Ama yiğidi öldüreceğiz, hakkını yemeyeceğiz. Şu an düşmanımız da olsa gerçekten böyle kudretli düşmanlarımız olduğu için çok mutluyum. Düşmanlarımız eğer çok çapsız düşmanlar olsaydı biz de kazandığımız zaferlerden kendimize güzel bir mutluluk çıkarmazdık. Zaten çapsız bir devlete karşı savaştık derdik. Ama gerçekten bu savaş eğer kazanırsak büyük bir ihtişam, kaybedersek ise yine büyük bir ihtişam olacak bizim için. Çünkü böyle bir devlete karşı bu kadar iyi savaşmak bizim için de kolay değildi. Ki teke tek savaşsak zaten on kişiden dokuzunun diyeceği şey belli. Bizim takipçilerimizden de Osmanlı kazanırdı derler yüksek ihtimalle. on takipçimden dokuzu bunu derdi. Gerçekten de kazanırdı şu an için. Benim de diyeceğim o olurdu. Çünkü gerçekten çok güçlü. Abi Ankara'yı, o coğrafi keşifler arada yaparız abi. Severiz biz coğrafi keşifler yapmayı. Abi yalnız Rus ordularının biraz bir şeyler yapması lazım. Rus orduları şu an çok pasif kaldılar. Yani ben yapıyorum tüm saldırı olaylarını. Her şeyi ben yapıyorum açıkçası. Ruslar, Rusların da bize bir destek vermesi gerekiyor şu an için. Çünkü gerçekten benim gücümün bir sınırı var. Ve doğuda Qing gibi bir düşmanım var. Qing bana saldırdığı anda ben zaten Zortingenstranzi olurum. Şu an Qing'le ilişkim kötü değil çok.
Biraz ilişkilerimizi geliştirmiştik. Evet, artık kötüymüş. <laughs> Artık kötüymüş. Çing'le biraz ilişkileri geliştirmiştik ama yetmemiş sanırım. Biraz doğuya ordular göndereceğim. Abi İstanbul'u alacağız ve anlaşma deneyeceğiz bakalım. Ya Rusların anlaşmayı kabul etmeme gibi bir şansı var. Ama Rusların yerinde olsam ederdim. Çünkü Ruslar şu an asıl savaşta zorluğu yaşayan onlar. Toprakları işgal altına giriyor ve çok fazla bir şey yapamadı açıkçası Ruslar. Neden Ruslara Ruslara bir şey yapamadı anlamadım. Çünkü biz Ruslara güvenerek girdik bu savaşa. Ama Ruslar pek bir şey yapamadı. Evet, an itibariyle yirmi bir Nisan bin sekiz yüz seksen ikide ordularımız, Kaçar orduları gördüğünüz üzere efendim Konstantiniye'yi ele geçirdi. Ve İstanbul artık bizimdir. Osmanlı başkenti ilk kez düşman eline geçmiş oldu tarihte. İlk kez Osmanlı başkenti bir düşman devlet tarafından işgal edilmiş oldu. Tarihte ilkleri yapmayı severiz. Bu da yaptığımız ilklerden biri. Güzel, mutluyuz ama savaş daha bitti mi bitmedi mi? Bununla ilgili daha konuşulacak, görüşülecek çok şey var. Savaş bitti mi bitmedi mi bilmiyorum ama gerçekten bu savaş bizim için bir şey kazandırmayan, çok şey götüren ama kimin zafer aldığını da belirleyen bir savaş olacak gibi gözüküyor. Böylece uzun zaman önce Osmanlılara kaybettiğimiz Irak coğrafyasını geri almış olacağız. Eğer anlaşma şartları sağlanırsa devletler arasında ee, bunu istiyoruz tabii ki. Ama Ruslar yüksek ihtimalle barışı kabul etmedi efendim. Yüksek ihtimalle Ruslar kabul etmedi. O zaman bu savaş daha devam edecek gibi gözüküyor. Güzel. Güzel, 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 güzel. Keşke savaş kaç tur olduğunu da söylese oyun bize. Çünkü yapay zeka belli bir turdan önce yapılan savaş barış taleplerini kabul etmiyor. Ee, kaç tur olduğunu bilsek ona göre hareket edebiliriz aslında. Abi İstanbul'u aldık ama geri alacaklar yüksek ihtimalle. Çünkü onu koruyabilecek çok kudretim aslında yok. Ama en azından aldık mı aldık demek için aldık şu anda. Koruyacak kudretimiz olmasa da. Ya cephedeki şeyi biraz azaltsak, cepheyi azaltsak güzel olacak. Sadece mesela Suriye ve Mısır cephesi, Suriye ve Mısır diyorum. Sadece Suriye ve Rumeli cephesi olsa bizim için savaş çok daha rahatlatıcı olur. Çok daha kolay olur açıkçası. Ama cephe sayısı çok fazla. Doğu Anadolu cephesi, Filistin cephesi, Rumeli cephesi, denizlerden gelen harekatlar, Kafkas cephesi. Yani cephelerin artması bizim gücümüzü de aslında çok bölmemize sebep oluyor. Ve bu da bizim gücümüzün çok da azalmasına sebebiyet veriyor. Bu da bizi çok zorluyor açıkçası. Ama böyle bir savaştan başka bir türlüsünü de beklemezdik zaten. Büyük bir devlet.
Kaç yüzyıllık bir çınarla savaşıyoruz. Biz ise yeni kurulmuş bir devletiz. Tamam, bir devletin devamıyız ama yine de yeni kurulmuş bir yönetimiz. Daha önce devlet yönetme tecrübesi olmayan bir hanedanız. Böyle büyük bir devleti yönetmiş bir hanedan değiliz daha öncesinde biz Kaçar hanedanı olarak. Bunları da göz önünde bulundurmak lazım tabii ki de. Şöyle yapalım. Ama şu an için bence bizden iyi yönetilemezdi diye düşünüyorum bu durum. Çünkü gerçekten yani imkanlarımız dahilinde yapabileceğimiz her şeyi yaptık. Yani imkan olduğu her şeyi yaptık. Yapamadığımız şeylerde de imkan olmadığı için yapamadık zaten. Elimizden gelen her şeyi yaptık ve şu an devletimizi en azından muasır medeniyetler seviyesine çıkardığımı düşünüyorum. Ve bundan daha da devamı gelecek mi göreceğiz abi. Yani bir yapmak istediğim bu seride Osmanlıları yendikten, Irak bölgesini aldıktan sonra yapmak istediğim bir şey daha var. O bir şey daha da Rusları yenmek açıkçası. Rusları yendikten sonrasında benim amacım bitecek. Ruslardan Azerbaycan, Kuzey Azerbaycan topraklarını almak istiyorum. O toprakları da aldıktan sonra benim isteğim gerçekleşmiş olacak açıkçası söylemek gerekirse. Ama ondan fazlası gelir mi hiç sanmıyorum. Yapmamız çok zor olacak onlar. Ya gelir mi? Gelir ama çok zor olacak. Neden zor olacak? Çünkü şu an Almanların yönetim biçimine baktığınızda onlar çok endüstrileşmiş devlet, sanayileşmiş devlet ve aşırı derecede bonusları var. Yani biz bir askere bakabiliyorken onlar aynı parayla beş askere bakabiliyor. Bizden ekonomisi daha düşük olsa bile aşırı derecede bonusları var. Biz on kişiden on vergi alıyorken o on kişiden yüz yetmiş, yüz yetmiş değil, yetmiş vergi alıyor. Yani aradaki değerler aşırı derecede fazla ve böyle bir devlete karşı şu anda mücadele etmemiz çok zor. Endüstrileşmeden, sanayileşmeden ve sanayileşmeyi de oyunda nasıl yapabileceğimi bilmiyorum. Evet dostlar, an itibariyle yedi yıl süren savaş sonunda bitti. yedi yıl bir ay dokuz gün sürmüş savaş. Ve bu savaşın neticesinde Osmanlı'nın gördüğünüz topraklarını işgal ettik. Biraz başka toprağı varmış, onu aramakta zorlandım. Burada varmış Osmanlı'nın toprağı. Onun haricinde Boğdan'ın da ta Güney Amerika'da toprağı varmış, onları ele geçirdim. Şimdi barış yapacağız ama farklı bir durum söz konusu. Bu arada şunu da söyleyeyim, Osmanlı iki nokta dört milyon kayıp verdi. Bizim de kayıplarımızı burada görüyorsunuz. Abi savaşta her yeri ben işgal ettim. Gördüğünüz gibi Mısır, Anadolu, abi ondan sonra Balkanlara bayağı yine ben girmişim. Libya, ne bileyim her yer benim işgalim altında. Ruslar sadece şu kadar bir bölgeyi işgal etmiş. Şurada da üç dört toprağı var.
Rusların. Ama Ruslara iki yüz yirmi iki yıldız vermiş. Bana iki yüz sekiz yıldız vermiş. Bunu anlamadım gerçekten. Neyse, yapacak bir şey yok. Abi Rusların e, çok fazla toprak almasını engellemeye çalışacağım. Rusların toprak almasını istemiyorum. Genel olarak onların alacağı topraklara ben çökmeye çalışacağım. Çünkü oyun, ya bu bir hile sayılır benim gözümde açıkçası. Çünkü Ruslar gerçekten bir toprak almayı hak etmediler. Her şeyi ben yaptım. Ve Rusların alabileceği potansiyel tüm toprakları ben alacağım. Ee, oyunda izin verirse tabii ki. Bu şekilde Rusların alacağı şeyleri ben almaya çalışacağım abi. Çünkü harbiden Ruslar bir şey hak etmedi. Şöyle Ruslara tek tek basıp onların toprak almamasını sağlayacağım. Şuradaki toprakları ise Osmanlı'ya iade edeceğim ben. Bak burada da bak Boğdan'a gidiyor topraklar. Bazı topraklar. Onu da artık Osmanlı bilir kardeşim. Ya da verebiliyorsak verelim. Neyse, barış anlaşmasını ben tam bir ayarlayayım. Ondan sonrasında zaten sizlere gösteririm diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, anlaşmayı tamamladım. Toprak alış şeklimiz bu şekilde. Şuradan da birkaç toprakları yine Osmanlı'ya iade edeceğiz. Ruslar ise sadece şu bölgeden toprak almış oldu. Buradan da şu eyaleti, Kuimri yazıyor. Bu eyaleti de Ruslara hediye edeceğim. Ve bu şekilde anlaşma tamamlanmış olacak. Çünkü ben bu kadar fazla toprak ele geçirip ben sadece o kadar azıcık bir toprak alabiliyorsam Rusların da aynı şekilde alabilmesi lazım diye düşünüyorum şahsen. Çünkü o zaman adil olmaz abi, şu kadar topraklı iki yüz şey yıldızlık toprak alması gerçekten hiç bana adil gözükmedi açıkçası. Şimdi hemen buradan Osmanlılara da şu toprakları da iade ediyorum ve anlaşmamız artık tam anlamıyla sağlanmış olacak. Ruslara da buradaki toprağı hemen verelim. Tamamdır, benim için anlaşma budur abi. Yani diğer türlü bana pek adil gelmemişti açıkçası. Ama şu an oldukça iyi bir anlaşma yaptığımızı söyleyebiliriz. Keşke daha fazla toprak alabilseydik ama alamadık. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bir sonraki bölümde Ruslara bir savaş ilanında bulunmak istiyorum. Yapabilir miyiz bilmiyorum ama Ruslarla savaşmayı düşünüyorum. Ama Rusların da biraz sanayisi çok iyi durumda. Onlara karşı da bir Avusturya'yı kendime çekmek istiyorum açıkçası söylemek gerekirse. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.